Kahraman silah arkadaşlarım, yurt içinde, yurt dışında meşakkatle, binbir zorlukla, fedakarca, vefakarca e, görev yapan kıymetli silah arkadaşlarım. Sizleri saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Bugün şu yaptığım yayınla yarınki saat sekizde yapacağım canlı yayının bildirisini yapmak için bu saatte canlı yayını açtım. Arkadaşlarımdan istirham ediyorum. Benim yarın sizlere hitap edeceğim soruları buradan bu yayının altına yazarsanız çok sevinirim. En azından sizlere karşı e, aklım yettiğince, belagatım yettiğince, fikrim yettiğince sorularınıza cevap bulmuş olursunuz. Her zaman söylüyorum, biz birlikte güçlüyüz. Benim YouTube kanalını bir iletişim aracı olarak kullanmamın faydalarını ve buradan haykırmamın faydalarını sonra sonra yavaş yavaş göreceksiniz. Bir kere bunu söyleyeyim. Sizlerin faydasına ne varsa onun altına imza atmak istiyorum. Sizin faydasına ne varsa onunla birlikte yürümek istiyorum. Buradan alacağım güç tamamen ve tamamen sizlerden. Sizler bana bu gücü verirseniz ancak ben güçlüyüm diye daha önce de söylemiştim. Biraz önce yeğenim Ramazan Günay e, Uzder e, grubunda bir e, anket düzenledi. Saat kaçlarda biz canlı yayın yapalım şeklinde. Eğer oradaki büyük ihtimalle ki saat sekizde isteyecek herkes. Saat sekizde e, çok olursa ankette bundan sonra yayınlarımızı yaptığımız zaman sekizde yapacağız. sekizde yapıp sizleri en azından kendi bilgi birikimimizle donatmaya çalışacağız. Ee, yarın ayrıca YouTube kanalında musallat olan, musallat olan, YouTube kanalında musallat olan birkaç kişi var. Onlardan da bahsedeceğim. Ee, ben insanları anlamakta güçlük çekiyorum. Bugün ne has sadece şu hikayeyi anlatmak istiyorum. Arkadaşlar, ben sizler için dağı aşıp dağın arkasından ne var görmek istiyorum. Yürümek istiyorum. Yürürken de önüme işte taş çıkmış, kaya çıkmış, bilmem ne çıkmış hiç önemli değil. Sizler için elimden ne gelirse yapmaya çalışacağım. Kendi ağırlığımızla, kendi kurumsal kimliğimizle yapmaya çalışacağız. Hiç kimsenin yanına gidip de ezikler gibi efendim bir kare fotoğraf almak için uğraşmayacağız. Herkesin makamında ziyaret edeceğiz. Kurumsal manada dosyamızı alıp vereceğiz ve meselenin çözülmesiyle alakalı sözler alacağız. Yoksa Cumhurbaşkanını gördüm, paçasına yapıştım, resim çekindim. Efendim Genelkurmay Başkanı'nı gördüm, paçasına yapıldım, resim çekindim. Bu şovdan başka, tribüne oynamaktan başka bir şey değil. Bunu geçmişte arkadaşlarımız yaptılar maalesef.
Ve bu hoş bir şey değil. Uzman çavuş kimliğini tamamen ve tamamen zedeleyen, tamamen ve tamamen ağırlığını ortadan kaldıran bir unsur. YouTube'da bakıyorum, bir iki tane arkadaşım çıkmış. Bana işte saydırıyor. YouTube'dan görebilirsiniz. Yakup Toprak Uzder YouTube kanalından görebilirsiniz. Saydırıyor. Niye saydırıyor onu da bilmiyorum. Arkadaşlar, İnsan Mühendisliği diye bir kitap okumuştum bundan yıllar önce. yirmi yıl önce. Orada bir hikaye çok dikkatimi çekmişti. Oradaki hikaye şu. Diyor ki sahilde yengeç tutan balık avcı, balık, balık, balıkçılar, yengeç tutan balıkçılar yengeç sepetinin ağzını kapatmazlar. Neden? Bir yengeç yukarı çıkarken diğer yengeçler onu aşağıya asılır derler. Asılır o yüzden. Yani sepete kapak koymayı düşünmezler. Yengeçler zaten birbirini asılıyorlar aşağıya doğru. Bizimki de aynı hikaye. Biz uzman çavuş kimliğini yükseltelim, uzman çavuş kimliğini yukarı çıkaralım derken arkadaşlarımız bizi aşağıya asılıyorlar. Ne oldu, eline ne geçiyor? Ne yapıyorsun kıymetli kardeşim? Benim moral motivasyonum düşerek, bana laf cambazı diyerek, bana bilmem ne hakaret sayarak ne yaptığını zannediyorsun? Ya o kadar komik ki bir tanesi, bakın YouTube'a, bir tanesi Sayın Jandarma Genel Komutanı'na Arif Çetin Beyefendi'ye, beyefendi dediğim diye bana saydırıyor ya. Ulan nasıl eziksin sen ya? Ne deseydim ben e, e, Sayın Komutana? Beyefendi demek onun beyefendiliğinin yaftasını yapıştırmak değil mi? Ne diye hitap edecektim ben? He? Saygımız sonsuz. Geçmişte komutanımızdı. Hala sizin komutanınız. Ben sayın komutana beyefendi demekle zaten ona hakkını veriyorum. Bundan adam irite olmuş. Bunu da yazan uzman çavuş ha. Bir de bana diyor ki terbiye yoksunu diyor. Bak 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 bak. Ya mahkemeye veriyorum şimdi. İsmini yarın açıklayacağım. Ya da Uz, şeye Yakup Toprak Uzder YouTube kanalına girenler görür. Bir de başçavuş musallat oldu bana. Başçavuşum diyor. Ya arkadaş, işin gücün yok mu? Allah rızası için ya. He? Hiçbir işin gücün yok. Bana orada bilmem ne diyorsun. Sana ben yorum yapmak için uğraşıyorum. Dedim ya, yengeç sepetinden çıkalım arkadaşlar. Bunlara mahal vermeyelim. Sizleri buradan bana gönül veren, beni destekleyen, benim gözlerime bakıp samimiyetimi gören arkadaşlarımı YouTube'daki bu tür yorumlara cevap vermeye davet ediyorum. Arkadaşlar, sizler için bir şey üretmeye çalışıyorum. Burada sesimiz duyulsun istiyorum. Adam git diyor, kadro al diyor. Kadro kolaydı da almadın mı? Kadro değil zaten o, muazzaflık kıymetli kardeşim, muazzaflık. Ben başçavuşum diyor ama yazıdan, çiziden, imladan, yazıttan, edebiyattan alakası yok.
Bu tür yorumlara bugün itibariyle son cevap verişim. Oradan son cevap yazışım. Bundan sonra bu tür yorumlara asla muhatap almayacağım. Kim ne yazarsa yazsın arkadaşlar. O yengeç sepetinin içerisinde olmayacağız. Ben sizler adına, uzman çavuş camiası adına bir uzman jandarma kardeşiniz, bir ağabeyiniz olarak. Bakın bir uzman jandarma kardeşiniz, bir ağabeyiniz olarak. Herif yazmış o bana niye beyefendi diyen adam. Git demiş Emcat'a başkan ol. Sen demiş bizim dertlerimize bulaşma. Bize bize bulaşma demiş aynen böyle. Ben o dağın artık arkasını siz görmek için sizlerle el ele yürüyeceğim arkadaşlar. Bundan da hiç kimse alakoyamaz. Biz burada hiç kimseyi tahkir etmiyoruz, taciz etmiyoruz. YouTube kanalı açtık. YouTube kanalından herkes duyuyor. Bir tane rütbeli arkadaşımız gelmiş. Cevap verdim, anladı, özür diledi gitti. Yani nedir burada yapılan? Ben burada bir arkadaşımı uyarıyorum, bir arkadaşımı bilgilendiriyorum diye senin gazın ne? Senin inadın ne? Ben biliyorum senin nereden geldiğini. Kimlerin bana gönderdiğini çok iyi biliyorum. O gün dedim ya üçkağıtçıyı gözünde tanırım diye. Ben de diyor seni gözümde tanırım diyor bana. Dedim ya ben canlı yayında üçkağıtçıyı gözünde tanırım diye. Arkadaş göndermiş ya da kendisi bilmiyorum. Mahkemeye verdim. Bilişim suçları herhalde işini bilir diye düşünüyorum ben. Bilişim suçlarında anında ip numarasından tespit ediyor. Bakalım göreceğiz. Arkadaşlar yarın saat sekizde yaklaşık kırk beş dakika bir saate yakın bir yayın yapacağız tekrar. Ee, YouTube kanalımız bin yüz kişi oldu. Katkılarınıza, teveccühünüze hasreten teşekkür ederim. Ee, bin yüz kişi umarım gitgide büyüyecek ve daha çok insana, daha çok e, konsepte e, sözler söylemiş olacağız. Daha çok yayılacağız. Daha çok insanlar bizden bilgisi olacak ve ona göre biz sıkıntılarımızı dile getirmiş olacağız. Ee, İnşallah hayırlara vesile olur. bin yüz olmasında emeği geçen buradaki bütün arkadaşlarıma hasreten teşekkür ediyorum. Ama yetmez diyorum. Yetmez. Niye? Bakın biz iki yüz bin kişilik dev bir camiayız. Ordumuz Türk Birliği'nin, Türk kudret ve kabiliyetinin, Türk vatanseverliğinin çelikleşmiş bir ifadesidir. Sözüne mazhar olmuş uzman çavuş camiasıyız. Mustafa Kemal Atatürk söylemiştir. Bu söze mazhar olmuş arkadaşlarımın da biraz daha e, öngörüyle, biraz daha rasyonel bakarak, biraz daha akılcıl bakarak e, bizim ne yapmak istediğimizi anlayabilirler kanaatindeyim. Adam diyor niye buraya çıkıyorsun diyor. Ne yapayım? Ne yapayım? Sosyal medya bu zamanlarda, hele ki pandemi zamanında çok büyük bir argüman, çok büyük bir yöntem, çok büyük bir strateji. Buradan duyuracağız. Sen katkı verirsen duyuracağız.
Arkadaşlar bütün bu duygu ve düşüncelerle hepinizi tekrar selamlıyorum. Yakup Toprak Uzder YouTube kanalını lütfen ailelerimizle birlikte e, üye olalım. Orayı çoğaltalım. Dikkat çeksin. Dikkat. Bu dikkat çekmesi sizlerin lehine. Bakın burada kimseyi tahkir etmeden, kimseyi taciz etmeden, kimsenin onurunu zedelemeden sözler söylemeye çalışıyorum. Hakkımız, hakkımız. Hakkımız neyse silahla ilgili, temizlikle ilgili, şununla bununla ilgili kılıf, kılıf, ta, kılıf taşımaya ta, takıyor adam. Kılıf ta, taşımaya. La, ya uzman çavuş kılıf taşısa ne olur? Taşımasa ne olur? Seni niye bu kadar rahatsız ediyor bu? Silahlı kuvvetlerin öz personeli değil mi bu ya? Bak yine dayanamıyorum, buradan e, devam ediyorum. Yarınki yayında inşallah e, daha etkin, daha e, aktif bir şekilde bu sorulara cevap vereceğiz. İnşallah hayırlısı olur. Saygılar sunuyorum. Yakup Toprak Uzder YouTube kanalına bin yüz kişi olmuş. Tekrar teşekkür ediyorum. Bütün ailemizle abone olursak buranın da en azından kredibilitesini yükseltmiş oluruz ve sesimiz daha çok duyulur. Saygılarımla hayırlı akşamlar efendim.